Fenerbahçe'nin kurtulmak istediği Jhon Duran için yapmak zorunda olduğu operasyonu rakamlar ortaya çıktıkça servet düşmanlığına dönüştü. Sarı lacivertli yönetimin, Kolombiyalı golcüyü kadrosuna katmak için kulüp tarihinin en yüksek maliyetli hamlelerinden birine imza atmıştı. Hakan Safi'nin bizzat açıkladığı rakamlara göre Fenerbahçe, Jhon Duran için Al Nassr'a sadece bir sezon için 20 milyon euro ödemeyi kabul etti. Al Nassr şu anda oyuncuyu kesinlikle geri istemiyor. Fenerbahçe'nin ise Duran'dan kurtulmak için ciddi bir servet transferi yapması gerekiyor. Duran önce Juventus'a önerdi. Kenan Yıldız'a yıllık 3 milyon euro veren İtalyan devi, maaş dengesini bozmamak adına Duran defterini açmadan kapattı. Lille'in en çok kazanan ismi Angel Gomes'in, brüt 5,45 milyon euro, sezonluk maaşı bile Duran'ın yarım sezonluk maaşının neredeyse yarısı kadar. Wolfsburg'da da tavan ücret 5 milyon euro, Max Arnold kazanıyor. Bu yüzden Almanlar için de ciddi problem. Fenerbahçe ikinci yarı için Duran'a 10 milyon euro ödemekle yükümlü. Lille bu rakamın 2,5 milyon eurosunu karşılamayı kabul ederken, Al Nassr hiçbir maliyete ortak olmuyor. Sarı lacivertlilerin kasasından çıkacak net rakam en iyi ihtimalle 7,5 milyon euro seviyesinde. Fenerbahçe yönetimi, maliyeti bir nebze olsun düşürebilmek için Jhon Duran'dan en az 2,5 milyon euro daha feragat etmesini umuyor. RMC Sports'un haberin göre, Lille, Sahraoui'nin uzun süreli sakatlığı sonrası Jhon Duran'ı kadrosuna katmak istiyor. Fenerbahçe'den temsilciler, Lille Başkanı ile görüşmek için şu an Fransa'da. Kolombiyalı gazeteci Pipe Sierra'nın iddiasına göre Fenerbahçe, Jhon Duran ile ilgilenen takımlara ancak ciddi bir bedel karşılığı transfere onay vereceğini iletti.